Şüphesiz ki Allah dilediğine rızkı genişletir ve dilediğine de daraltır. Ve yine Zuhruf suresi 32'de nahnu kasemna ifadesiyle insanların geçimliliklerini aralarında biz paylaştırdık diyerek insanların muhtelif surette maişet cihetinde farklı yaratıldığına Cenab-ı Hak ne yapıyor? İşaret ediyor. Akla gelebilir. Peki niçin Cenab-ı Hak farklı yaratmış? Özellikle maişet cihetinde. Çok çalışana değil de istediğine vermesi sanki adaletsizlik gibi algılanıyor. Haşa. Ve o şekilde cerbeze yaparak zihinler kardeş ne yapılıyor? İfsat ediliyor. İşte bak ben çalışıyorum, çabalıyorum ama Cenab-ı Hak bana değil de daha az çalışana veriyor diye Cenab-ı Hakk'ın adaleti haşa sorgulanıyor ve o noktada itirazlar geliyor. Tabi buna verilecek birçok cevap var ama birincisi bu Cenab-ı Hakk'ın imtihanı ve takdiridir. Yani maişet cihetinde farklı yaratılmamız İlk etapta Cenab-ı Hakk'ın takdiri ve imtihanıdır. Hatırlayalım. Bakın Cenab-ı Hak Bakara suresi 155. ayette. Bismillah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوءِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالسَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ buyurarak. Ne diyor? Biz sizi biraz korku ve açlık, biraz da mallardan, canlardan ve mahsullerden bir noksanlık ile imtihan edeceğiz diyor. Ama ayetin sonu çok manidar. Ve beşşiri sabirin. Ne demek Metin abi? Sabredenleri müjdele diyor. Cenab-ı Hak sabredenlerden eylesin. İkincisi, yani maişet cihetinde farklı yaratılmamızın hikmetlerinden bir tanesi de Cenab-ı Hakk'ın adaleti ve hikmeti onu gerektiriyor. Yani insan şahsi olarak hayatiyetini Ramazan abi devam ettirebilir mi? Şahsi olarak devam ettiremez. Yani muhtaç, ihtiyaçlarını karşılaması mümkün değil. Mesela herkes zengin olsa veya herkes fakir olsa, değil mi? Denge bozulur değil mi abi? Düzen değişir. Dolayısıyla mesleklerin farklı olması, işte zengin fakir ayrımı olması sosyal hayatın devam etmesini sağlıyor. Yani farklılıklar insanları bir araya getiriyor. Bu denge, iletişim ve etkileşim bir bakıma, bakın tabiri caizse kainattaki hayatiyeti devam ettiriyor. Kainatın intizamını ve düzenini ne yapıyor? Sağlıyor. Üçüncüsü, yani maişet cihetindeki farklılıkların üçüncü hikmeti, Cenab-ı Hakk'ın rububiyet tecellisi özellikle insanların maişet noktasında vuku buluyor. Yani mesele şu ki istidatların kuvveden fiile çıkması noktasında Cenab-ı Hak rububiyetiyle adeta ne yapıyor? Kainatı çalkalandırıyor. Yani bu durumda sonsuz rahmet, sonsuz şefkat, sonsuz adaletten başka hiçbir şeyle açıklanamaz ve izah edilemez. Şurayı da atlamak istemiyorum. Yani insanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler diyor Üstad. Yani yaratılmışlar. Hani bazıları diyor işte ben çok akıllıyım, ben çok çalıştım, dolayısıyla ben kazandım. Tabii ki sebepler tahtında bir payı var. Yani sünnetullah kanunu gereğince bir payı var. Ama zenginlik ve fakirlik Ramazan abi tamamen Cenab-ı Hakk'ın takdiri ve dilemesiyledir.